Evet arkadaşlar, şu an gideceğiz. Başka şehirde adı Elburg alışveriş merkezine, Centrum gideceğiz.
Ne yapacaksın orada?
Gezeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Biz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi yoldayız. Gideceğiz Elburg'da. Orada da size göstereceğiz. Nasılsın bebeğim?
<laughs> İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Elburg'a gidiyorum.
Hı hı. Ülke nasıl?
Güzel. Çok güzel.
Tamam. Onu bugün gezmek.
Hadi bakalım. İstediğim şeyleri alacak mısın bu sefer?
Çalışıyorum. Bakacağız yani. Tabii eğer baktım vardı, güzel bir şey vardı, alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün Kempen'e gitmeyeceğiz ki, Elburg'da gideceğiz.
Olsun, ben bilmem.
Elburg bilmiyorum daha market shop falan var mı ya yok bilmiyorum.
Ben bilmem. Ben görürsem istiyorum. Ben görürsem alacaksın.
Tamam. Bakacağız yani. Böyle bir şekilde kıyafetçi giydiz.
Aha. Evet.
Sizinle göstermek istedim. Hadi Elburg'da görüşürüz.
Evet, şu an geldik.
Evet arkadaşlar, şu an geldik.
Evet.
Bakacağız Elburg'da.
Ne yapacaksın Elburg'da?
İstersen o monoped tak.
Monopeti boş ver ya.
Daha rahat.
Elimde daha rahat duruyor.
Tamam. Sen bilirsin.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapacaksın burada?
Centrum'da bakacağız, gezeceğiz. İstersen biraz manzara göster. Bu şekil bir manzara güzel. Evet. Buraya Elburg'da. Şimdi açtım.
Hadi konuş bakayım.
Bakacağız Centrum. Ne var ne yok. Var demiyorum ki. Aha. Hadi gel bakalım. Evet, şu an geziyoruz. Buraya
Aa, bak burada müze varmış.
müze var.
Aa, kartımızı getirseydik keşke.
Ama sonra gideceğiz. Daha müze var.
Daha fazla müze var. Mesela burayla alakalı ne biliyorsun?
Önce bir tane kilise var ya, ben tahmin ediyorum o çok eski.
Nerede kilise var?
O önceden bak. Önceden var ya bu taraf.
Hı hı.
Sen videograf çektin. Ben tahmin ediyorum.
Burayla alakalı ne biliyorsun?
Daha bilmiyorum.
Buranın hiçbir şey bilmiyor musun?
Hayır.
Niye getirdin o zaman beni buraya?
Gezeceğiz yani, öğrenmek lazım.
Bilmediğim bir yeri gezemem. Bana buranın tarihini öğret.
Buraya ATM var.
Gel girelim ATM'ye.
ATM'a gideceğiz. Geleceğiz.
Parayı buldun ha?
Hı hı.
<laughs>
Evet, biz geldik. Böyle bir şey var.
Bildiğin dere gibi bir yer işte. Çok da güzel değil.
Böyle bakacağız. O tarafta restoranlara var. Bu taraf Rafael'cim var. Bebeğim var ve güzel bir manzara var. Kanalizasyon.
Kanalizasyon. Kapat.
Güzel yani.
Kapat.
Evet arkadaşlar.
Artık evet deme, yeter. Yeter, ben sıkıldım. Sürekli evet, evet. Yok böyle bir şey.
Tamam.
Ne diyorsun? Evet canlarım.
Gezeceğiz. Evet canlarım. Şu an
İnsanları çekme, kendini çek. Ayıp bir şey.
insanlara çekmiyorum ki, şeye çekiyorum.
İnsanları çek. Beni çek.
Hayır.
Kapat.
Evet.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Çok tatlı. Sosis köpek.
Nerede?
İşte o.
Aha, evet.
Salak.
Sosis köpek.
%50 indirim varmış şeyde, mağazada, şurada, bu taraf.
Nerede? Aha.
Buradaki bayrakların anlamları var mı acaba? Hani koymuşlar ya.
Onlar bilmem ne yani.
Şurası ne acaba?
Nerede?
Şu karşı taraf. Ver göstereyim.
O bir tane kale gibi.
Burası ne? Ne gibi?
Dervaze.
O ne demek? Ben bilmiyorum. Dervaze ne demek bilmiyorum. Hadi bana açıkla.
Kale gibi falan.
Hayır, hadi bana söyle. Dervaze ne?
Dervaze bir kapağı var ama büyük kapağı, şehir kapağı.
Aha.
Öyle bir şey gibi. Ki insanlara gidiyor, geliyor ve orada güvenlik var ama şimdi yok da eskiden. Güvenlik vardı, ne zaman istiyor onu kapatıyor. Kimse gelmez, kimse gitmez.
Wow. Bak taşlar.
Hı hı.
Bunlar şey taşı sanırım. Topaz yazıyor mu? Ben çok anlamam. Şunun ametist olduğunu anladım o kadar.
Bunu istiyor mu? Böyle bir şey.
Hayır be, ben sevmem öyle şeyler.
Nasıl yani?
Ha.
Tamam. Gideceğiz. Oo. Bunlar tahmin ediyorum İrani hali.
Purple. Bence değil.
Çünkü
Dokusu öyle mi? Ben halıdan anlamam da.
ama güzel bir şey.
Şurada da fotoğraf çekilelim.
Evet, şurada da bakacağız.
Beni de çek.
Çok güzel. Tabii. Güzel bebeğim, gel aşkım.
Şey çiftlik gibi.
Hı hı.
Çiftlik gibi.
Vay be.
Gezi Parkı'na benziyor burası.
Hı hı.
<laughs> Taksim Gezi Parkı. Aa, çok güzel.
Vay be. Evet.
Burası çok güzelmiş. Su temiz mi ama acaba?
Tamam. Biz fotoğraf çekeceğiz. Sonra size görüşürüz. Evet. Manzaralara bakacağız.
Gerçekten çok güzel bir manzarası var buranın.
Evet,
Sağ tarafında bir kale var. Sol tarafında da bir kanal var.
böyle ben size göstereceğim.
Arka tarafında bir orman var. <laughs> Aslında buraya gelmeden önce buranın tarihiyle alakalı bir şeyler bilmemiz gerekiyordu ama hemen geldik yani. Ben burayı çok sevdim.
Gideceğiz. Sigara içeceğiz bilmem. Sakin yapacağız.
Evet canlarım.
Teknelere bak.
Çok güzel. Dur size de göstereceğim.
Oradaki şeylere bakmak istiyorum. Balık kokuyor, hiç sevmem.
Böyle deniz var. Tekneler var. Aha. Biz geldik. Nerede? Burada.
Dur birazcık göstereceğim. Buna bak. Buraya geldiğinizde oynayacaklara bakacağız. Aha, hediye veriyor. Heh, avokado. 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 Çocuklar için sadece. Ben de sana söyleyeyim.
Şöyle gitmedik biz.
Ha, gidelim o tarafa doğru gidelim. Ver ben tutayım. Bu yöne doğru gidelim. Ha gittik ya oradan. Geçtik zaten.
Ha, orada gitmedi. O taraf.
Bebeğim kale var ya orada. Geçtik işte oralara gittik.
Aha, evet, evet, evet. Bu taraf.
Hadi bakalım.
Yani zaten Elburg'da daha küçük yani.
Çok büyük bir şehir değil diyorsun.
Evet.
İyi. Güzel. Şunlar çok hoşuma gitti baksana. Ahşap tekneler.
Tekneler.
Ay balık restoranı.
Onu da göstereceğim.
O ne? Ne o?
Asyap.
Ne?
Biz diyoruz onu Asyap.
Asyap.
Aha.
Sobhan. Kuyu gibi bir şey işte. Ay kilit bağlamışlar. Paslanmıştır bu dönmez.
Çok eskiden burada vardı.
Ha burada yazıyor ama Flemenkçe bilmiyorum.
Burası da
Telefon düşecek.
size göstereceğim. Hayır, telefon düşmüyor.
Ay karnım acıktı ya.
Benim de. Buraya acaba market yok mu? Ha, Jumbo var. O tarafta size göstereceğim.
<laughs> Gezme. Kıvıcık kıvıcık neymiş kıvıcık. <laughs>
Burada güzel bir yol var.
Şurası çok.
Fotoğraf istiyorum. Evet canlarım. Biz gittiğiz bir başka markete, Ada Hema. Orada birazcık alışveriş yaptık. Şu an gideceğiz evde. Buraya küçük bir şehirde. Daha yerde yok. Her yerde biz gezdik. Arkadaşlar, görüşürüz.